Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Baby Dogecoin'in gelişmeler ve bugün bu hafta ola- olan ve olabilecek şeyler hakkında konuşacağım arkadaşlar. Ve şunu izah etmek istiyorum. Bu kanalda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi yoktur. Sadece bu kanalda bulunduğu bütün farklı coinlerin hepsinde kendi küsuratlarım vardır arkadaşlar. Ben onların hepsine yatırım yapmış bulunmaktayım. Ve neden yatırım yaptığım dair bilgi videosu çekiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanlış anlaşılıp yanlış yerlere gidilmesin. Her neyse arkadaşlar, şunu izah edeyim ilk başta. Ben bu kadar k- videolarımın içinde en çok Baby Dogecoin bulunduruyorum. Hani en çok yatırımımı Baby Dogecoin'de yaptım şu ana kadar ve hala da yapmaya devam ediyorum. Neden? Neden diyecek olursanız arkadaşlar, projesini çok seviyorum ve Shiba gibi parlayacağını çok düşünüyorum arkadaşlar. Shiba'yı ben Binance'de listelendiği zaman keşfettim. Ee, Gate nokta i o'da listelendiği zaman, ilk listelendiği zamanlar dokuz on tane Baby Dogecoin gibi dokuz on tane rakamı vardı ve bu seviyelerden alan arkadaşlarımız şimdi milyoner. Anlatabildim mi? Ben bu seviyelere gelebileceğini düşünerekten bu yüzden ve Baby Dogecoin'in kitlesinin Shiba gibi böyle hayvan gibi büyüdüğünü fark ederekten bu yüzden Baby Dogecoin'e daha çok yöneliyorum arkadaşlar. Ee, şunu izah edeyim size arkadaşlar, dünya genelinde en çok, yani bu ülkelerde, şu ülkelerde en çok e, tavsiye ve refah gören e, coinleri göstereceğim arkadaşlar. Mesela Amerika'ya girdiğimizde arkadaşlar, Amerika'da trendlerde görmüş olduğunuz gibi bu coinler var arkadaşlar. Hani Shiba var. Her, her ülkede Shiba var arkadaşlar. Ve çoğu ülkede Baby Dogecoin şu anda trendde arkadaşlar. Yani habire e, alım satım oluyor Baby Dogecoin'in. CoinGecko'da görebiliyoruz bunu arkadaşlar. Aşağı indiğimizde Amerika, zaten şu an Amerika gösteriyorum arkadaşlar. Baby Dogecoin'i görebiliyoruz. Kullanılıyor, çok talep görülen bir coin arkadaşlar. <clears throat> Brezilya'da arkadaşlar top üçe girmiş. Bakın üçüncü sırada Baby Dogecoin. Bakın hani birincisi en çoktan en aza doğru gidiyor ve üçüncü sıraya kadar yükselmişiz Baby Dogecoin'i Brezilya'da arkadaşlar. İrlanda'ya girdiğimizde arkadaşlar ikinci sıralara gelmişiz. Baby Dogecoin olarak konuşuyorum. Farklı coinler de var. Shiba yine üçüncü sırada. Baby Dogecoin ikinci sırada. Onun haricinde arkadaşlar Filipinler'de yok trendlerde. Türkiye'ye geldiğimiz zaman top birde arkadaşlar. Bakın şunu söyleyeyim. Daha bundan bir aydır ben yani ben bayağıdır bu listeyi hep takip ediyorum arkadaşlar. Ben bütün ülkelerin trende giren coinlerini takip ediyorum. Ona göre araştırmalarımı yapıyorum. Burada arkadaşlar mesela Radyo Raka, bizim ülkemizde Radyo Raka hep top birdeydi arkadaşlar. Birde hiç çıkmıyordu. Hani bu bayağı bir zamandır hep top birde Radyo Raka vardı. Şu çok popülarite olduğu zamanlar, ilk çıktığı zamanlardan beri Türkiye'de hep birinci sırada Radyo Raka vardı. Bakın şu an Baby Dogecoin onu şutladı yani. Şu an geçti arkadaşlar. Ve bayağı da sıfırı var.
Şimdi arkadaşlar buraya girdiğimizde Baby Dogecoin'in bugünlük grafiğini görmüş olduğumuzda bakın çok güzel bir tablo var önümüzde. Neden? Günlük grafiği arkadaşlar, bu aylık veya işte şeylik değil, e, yıllık değil. Yıllık olduğunda bu kadar büyük grafikler gö- göremezsiniz. Günlük olduğu için çok detaylı. Arkadaşlar bakın mesela günün ilk günlerinde, ilk saatlerinde çok dehşet alımlar olmuş, sonra düşmüş. Bakın bu düşmesi de çok güzel. Çünkü neden? Çok alım olduğuna, çok yükseldiği zaman hiç düşmezse bir anda yere çakılırız arkadaşlar. Bu çok sert bir darbe olur. Hani Shiba'da şu an olduğu gibi mesela Shiba iki bin yirmi birde kapatmadan önce Ekim ayında seksen küsuratlarına kadar dayandı. Sıfır atma olasılığı vardı. Ne oldu arkadaşlar? Hiç durmadı. Hep yükseldi, hep yükseldi aylarca. Bir çakıldı, hala da çakılma evresinde. yirmi, yirmi küsuratlarına kadar düştük. Neredeyse sıfır atma durumlarına kadar düştük arkadaşlar. Bu çok üzücü bir durum. Baby Dogecoin'de de görmüş olduğunuz gibi alım var, düşüm var. To- kendi top topluyor arkadaşlar. Çanak misali alıyor. Tekrardan yükseliyor ve tekrardan düşüyor ve tekrardan yükseliyor arkadaşlar. Hani alım satım çok. Neden? Ülkelerde çok trende girdiği için, alım satım çok olduğu için arkadaşlar, dolaşımdaki arzı yüksek olduğu için böyle de yakımlar çok oluyor arkadaşlar. Deli dehşet yakımlar oluyor. Yakın bir zamanda e, Baby Dogecoin'in yakım sayfalarını göstereceğim arkadaşlar. Hani çok sat, çok yakımlar var arkadaşlar. Çünkü çok büyük alımlar var. Hani neden alımlar çok büyük? Şöyle izah edeyim. Shiba Coin mesela ilk çıktığı zamanlar kimse Shiba'ya şey diyordu. Aa diyordu, bu ne ya diyordu. Bu coin ne? Yani çömez coin'i gibisinden konuşuyordu. Herkes işte Elon Musk'ın pump'ıyla yükselir, Elon Musk'ın pump'ıyla düşer. Başka hiçbir şey yoktur kafasıyla herkes bakıyordu. Çoğu insan öyle bakıyordu. Türkiye'de de çok böyle yatırımcılar vardı ama yavaş yavaş yükselmeye başladığında arkadaşlar, alım çok olduğunda yakım çok oldu. Arkasında büyük projeler geldi. Baby Dogecoin de şu an ben o evde görüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu dediklerimi e, böyle bir köşe not alıp gidip de buna göre yatırım yapmayın arkadaşlar. Araştırmanızı her zaman yapın. Bakın görmüş olduğunuz gibi alım satımlar çok oluyor. Ve ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Direkt arkadaşlar holders'larına girelim. Bakın çok muazzam rakamlar bunlar arkadaşlar. bir milyon üç yüz altmış iki bin yedi yüz yirmi bir tane arkadaşlar cüzdan var. Bu kadar sayıda yatırımcısı var arkadaşlar Baby Dogecoin'de. Ve şu an aşağı indiğimizde bakın arkadaşlar sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır üç arkadaşlar hani çok cüzdanlar yok. Hani Baby Dogecoin'in böyle bu adam şunu satsa dengeleri bozacak cinsten böyle bir birkaç kişi bu kadar cüzdanlar yok. Bakın yani borsada bile bu kadar küsuratlı cüzdan var arkadaşlar. Hani bu bizi çok sevindiriyor. Neden? Bizim dengemizi böyle hani bazı ufak yatırımcıların dengesini büyük yatırımcılar bozamayacak arkadaşlar. Hani oradan bunu çıkartabiliyoruz. Onun haricinde arkadaşlar hani görmüş olduğunuz gibi bu trende giren coinler, ülke bazlı trende giren coinler bütün ülkelerde çok güzel bir e, o olay. Çünkü neden çok güzel bir olay?
Hani sadece Türkiye'de olsa, Türkiye'de mesela alım satımda çok olsa bile bu dünya genelini etkilemeyeceği için coin'e çok büyük bazı bir gelişmeler olmaz ama dünya genelinde bu kadar çok alım satım olduğunda yakımlar çok oluyor arkadaşlar. yüzde ikilik, yüzde üçlük yakımlar hep oluyor. Hep cüzdan sahiplerine geri dönüyor bu yakımlar. Hani bizim için ekstra avantaj. Onun haricinde arkadaşlar Twitter hesaplarına girdiğimizde bakın hani yani gitgide büyüyoruz. Daha Binance'de listelenme gelmemiş ki ben geleceğine de inanıyorum. Hani bir sorun çıkmazsa. Neden? Çünkü Binance gibi borsalar böyle güzel yat- e, to- trende giren coinleri kaçırmak istemez arkadaşlar. Ne kadar büyük bir borsa da olsa sonuçta herkes para, cebindeki paraya bakar. Görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz dört bin takipçileri var arkadaşlar Twitter'da. Yani çok deli dehşet. Ve hep böyle e, bir yerden kitle toplamak için yatırımlar ve e, projeler başlatıyorlar arkadaşlar. Ben şahsen Baby Dogecoin'e biraz ümitliyim. Neden ümitliyim? Shiba'da e, geç tavsiye ettim ama hala da Shiba tutuyorum. Shiba'da geç fark ettim ve bu farkı beni biraz üzdü. Şey, Baby Dogecoin'e de bu, bu, bu yönde geç fark etmek istemiyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Daha çok arkadaşımızın e, karşısına çıkması için like ve aboneler çok önemli arkadaşlar. Size olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İstediğiniz herhangi bir bilgi coin'i varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ben bütün yorumları okuyorum arkadaşlar. Üşenmeden okuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.